Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. Bugün 28 Ağustos Pazar günü birazcık hareketli bir gün geçti. Sedat Peker yeni ifşalar yaptı. Sedat Peker'e bir yalanlama geldi. Bir de daha önceki ifşalarında bahsettiği Recep Tayyip Erdoğan'ın arkadaşı, Türk Medya Grubu'nun patronu Hasan Yeşildağ'ın bir adamı olan Şemseddin Başak'ın bir açıklaması var. Gökhan Özbey'in Twitter'daki ses odasında, konuşma odasında Şemseddin Başak suçlarını itiraf edip 90'lı yıllarda Hasan Yeşildağ'ın talimatıyla işlediği suçları itiraf edip yeniden yargılanmak istediğini söyledi. Bunlara geleceğiz. Şimdi öncelikle bugünkü iddialarına bakalım. Sedat Peker'in bugün birçok şeyden bahsetti. Yine gündeminde SPK vardı ama bu sefer Halk Bankası'nı da işaret etti. Oradaki İran paralarını da işaret etti. Reza Zarrab'ı işaret etti aslında. Bunlara da geleceğini söyledi. Bununla birlikte Zehra Taşkesenlioğlu ile ilgili çok ciddi bir iddia, çok ciddi bir video da yayınladı. Ancak biz bu videoyu da bu iddiaları da maalesef yayın yasağı olduğu için konu üzerinde yayınlayamıyoruz, dile getiremiyoruz. Merak edenler Deli Çavuş hesabından bakabilir Twitter üzerinden Sedat Peker'in. Şimdi Sedat Peker bu SPK'daki rüşvet sarmalı ile ilgili ifşalarına devam ediyor dedik. Bugünkü paylaşımlarına muhalefete seslenerek başladı Sedat Peker. Kılıçdaroğlu dün Sedat Peker daha ne yapsın, suç işleyenleri elinden tutup savcılığa mı getirsin bu suçludur diye demişti. Savcılara sitem ederek. Sedat Peker de kardeşi Atilla Peker'i kendisinin yakalattığını Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili hatırlatarak, yani Sayın Kılıçdaroğlu ben bunu dahi yaptım dedi ve düzeltmesini yaptı Kılıçdaroğlu'na. Daha sonra Bank Asya'dan verilen 100 milyon dolarlık bir krediden bahsetti Sedat Peker. Şu ifadeleri kullandı. Olduğu gibi tweetini okuyacağım size. Çünkü bir Sedat Peker'in iddiası bu. Daha önce basında burada adı geçen Atıl Akkan'la ilgili birçok haber çıkmış. Sicilinin kabarık olduğu hakkındaki iddialar, işte 70'li yıllardaki hayali ihracattan tutun da daha sonradan yaptığı başbakanlıktaki lobicilik faaliyetlerine kadar hakkında birçok iddia var Atıl Akkan'ın. Ancak bu yeni bir iddia. Şimdi Peker diyor ki, İzmir Ali Ağa'da Atıl Akkan isimli sözde bir iş adamına Bank Asya'ya devlet tarafından el koyulmak üzereyken sözde bir enerji yatırımı ile ilgili 100 milyon dolar kredi verdi ve şahıstan bu kredinin karşılığında hiçbir güvence almadığı gibi kefalet imzasını dahi almadığı ortaya çıktı. BDDK raporuna göre bu şahsın bir daha asla bankacılık yapmaması gerekir. Bu şahıstan kastı Ali Fuat Taşkesenlioğlu, eski SPK Başkanı.
O zaman Ali Fuat Taşkesenlioğlu Bank Asya'nın genel müdürüydü. 16 yıl boyunca Bank Asya'nın genel müdürlüğünü yaptı. Yani burada da tekrar tekrar hatırlatmakta fayda var. Bank Asya'ya 3 kuruş 5 kuruş para yatıranlar dahi hapse atılırken, kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edilirken kamudaki görevlerinden 16 yıl boyunca bu bankanın müdürlüğünü yapmış bir insan daha sonrasında Halk Bankası'nın başına getirildi ve daha sonra SPK'ya geldi. Üstelik bu BDDK raporuna yansımış olmasına rağmen Sedat Peker'in iddiasına göre. Şimdi gelelim bu Atıl Akkan'a, çok kısa bir bilgiden de bahsedip bu konuyu geçeceğim. Atıl Akkan 2018 yılında 75 yaşındayken kalp rahatsızlığından dolayı hayatını kaybediyor. Fakat hakkında da birçok iddia bırakarak, gerisinde çok iddia bırakarak ölüyor Atıl Akkan. 2002 yılında Evrensel Gazetesi'nde Akkan hakkında lobicinin kirli sicili başlıklı bir haber yayımlanıyor ve bu haberde Akkan'ın bankalara aktarılacak 4 milyar dolarlık kaynaktan pay kapmak için başbakanlıkta yatıp kalktığı yazıyor. Yani burada lobicilik faaliyetleri yürüttüğü yazıyor. Bunun dışında Hürriyet Gazetesi'nde çıkan bir haber var. Atilla Akkan'la ilgili. Bu haberde de 285 milyon avroluk bir yatırımın can çekiştiğini, bu enerji yatırımının can çekiştiğini söylüyor. Bu yatırım da yine dönemin Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız'la birlikte açılışının yapıldığı bir yatırım. Çakmaktepe Enerji yatırımı. Daha sonra Atıl Akkan'la ilgili işte Sedat Peker bu 100 milyon dolarlık kredi aldığını söylüyor. Tabii Hürriyet'in bu haberi 2014 yılından, Bank Asya'ya ise 2015 yılında el konuluyor. Ve Hürriyet'in bu haberinde Atıl Akkan'ın bankalara 150 milyon avro borçlu olduklarını söylediği yer alıyor. Atıl Akkan'ın kendi cümleleriyle. Ve yine sene 2019 Dünya Gazetesi'nin bir haberi var. Atıl Akkan santral yatırımının Bank Asya'dan aldıkları krediyle gerçekleştiğini de söylüyor. Yani bu sadece kredi alma dönemi Atıl Akkan'ın Bank Asya'dan, Bank Asya'ya el konulmasından hemen öncesiyle sınırlı değil. 2009 yılında da 5 yıl vadeli bir kredi aldıklarını ve bu santral yatırımının bu kredi sayesinde gerçekleştiğini söylüyor. Şimdi Sedat Peker'in ifşaları bunlarla sınırlı değil. Rüşvet çarkının nasıl işlediğini de bazı örneklerle anlattı bugün Sedat Peker. İşte o dönemin SPK Başkanı Ali Fuat'ın 3 tane gelir kapısı vardı dedi ve şöyle bir iddia ortaya attı. Birincisi, SPK'da halka arz edilmiş şirketlerin sudan bahanelerle işlem görmesine yasak getiriyor ya da oynayan büyük oyunculara yasak getiriyor. Yasak geldikten sonra çevresinde Diyarbakırlı Nedim Özbek olarak bilinen kişi ya da Ahmet ve Süleyman isimlerindeki yakınlarını devreye sokuyor. Bu kişiler biz işi hallederiz diyerek büyük paralar karşılığında bu yasakların kalkmasını sağlıyorlar. Rüşvet tarifesinde en küçük rakam 500 bin dolar, üst limit ise açık, yani sınırsız. Buna bir örnek vermek gerekirse Kütahya Şeker hisse senetlerinde Yasak yiyen Abdullah isimli şahıstan 1.250.000 dolar aldılar. Vakit sorunum olduğu için bu arkadaşın soyadına bakamadım. Gazeteci arkadaşlar araştırırsa zaten bulurlar dedi. Ben bununla ilgili çok kısa bir araştırma yapabildim. Henüz bir şeye rastlayamadım. Daha çok ben Atıl Akkan kısmına odaklandığım için ama buna da bakacağım. Bununla ilgili de bir şey bulursam hem medyablok'un internet sitesinden, Twitter adresimizden hem de burada yapacağımız bu yayınlarda öğrenebilirsiniz. Şimdi bir başka iddiası Sedat Peker'in de Maya Eğitim Danışmanlık Şirketi ile ilgiliydi. Bu şirketin hisselerinin %90'ının Zehra Taşkesenlioğlu'na, %10'unun ise Burdur İl Milli Eğitim Müdürü Nesrin Kakırman'a ait olduğunu iddia etti Sedat Peker. Daha sonra da birinin İl Milli Eğitim Müdürü, diğerinin milletvekili olması nedeniyle bu şirketteki isimlerini başka kişilere de hani devrettiğini söylediler. Söyledi Sedat Peker, düzeltiyorum. Şimdi Sedat Peker şirketin halka arz danışmanlığı yaptığını internet sitesi üzerinden duyurduğunu söyledi ve bunu da bir parantez içinde yazarak rüşvet toplama olduğunu iddia etti. Şirketin AK Partili belediyelerle de iş yaptığını iddia etti. Birkaç ekran görüntüsü paylaştı ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile de dönemin AK Partili İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile de iş yürüttüğünü söyledi. Büyükşehir Belediyesi'ne de bir çağrı yaptı. Bu yazıları ihbar kabul edip inceleme yapıp savcılığa suç duyurusunda bulunma zorunluluğunuz var dedi. İBB yönetimine Sedat Peker. Bakalım İBB yönetiminden bununla ilgili herhangi bir harekete geçilecek mi? Herhangi bir adım gelecek mi? Bunu da ilerleyen vakitlerde göreceğiz. Şimdi Sedat Peker bir de yayın yasağını deldi. Biliyorsunuz son günlerde çok uzun zamandır yine Sedat Peker'in de ifşalarında sıkça yer verdiği AK Parti Erzurum Milletvekili Zehra Taşkesenlioğlu'yla kocası Ünsal Ban'ın, rektör Ünsal Ban'ın profesör boşanma davası ile ilgili ortalıkta dönen inanılmaz paralar var. Bununla ilgili yayın yasakları geldi. Çok konuşuldu, çok tartışıldı, üzerine çok yazıldı, çizildi. Ancak şu an konuşamıyoruz. Sedat Peker Deli Çavuş hesabından yaptığı paylaşımlarda Ünsal Ban, Zehra Taşkesenlioğlu ve Ali Fuat Taşkesenlioğlu'nu içeren ciddi bir iddiada bulundu. Ve bu iddiasını da Ünsal Ban'ın çekip kendisine yolladığı Zehra Taşkesenlioğlu'nun videosuyla belgelendirdi. Biz yayın yasağı olduğu için bu videonun içeriğiyle ilgili herhangi bir şey söylemiyoruz. Videonun içeriğinin ne olduğunu söylemiyoruz. Sadece böyle bir şey olduğunu ve bunu isteyenlerin Deli Çavuş'un Twitter hesabından bakabileceğini söylüyoruz. Zaten bu bölüme de Sedat Peker şimdi geldik cehennemin kapılarının açılacağı bölüme dedi. Ancak bence evet bu da önemli ama dün de bahsettiği gibi Sedat Peker'in bu magazincilik sevdası sizden bana bulaştı demişti. Gerçekten de hani cehennemin kapılarını açacak olan şey bundan da öte aslında orada söylediği bir cümle, bir suçun itirafı olarak değerlendirilebilecek bir cümle var o videoda. Asıl buraya odaklamamız gerekiyor. Gerçekten hani cehennemin kapıları eğer savcılar harekete geçerse Zehra Taşkesenlioğlu'nun o videoda söylediği suç itirafı niteliğindeki bir cümleyle açılabilir.
Yani Sedat Peker buradaki yayın yasağını da delmiş oldu. Sedat Peker'in bu ifşalarından kısa bir vakit sonra, belki aradan bir saat dahi geçmeden, eski SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu bir açıklama yayınladı sosyal medya hesabından ve Sedat Peker'in bu iddialarını yalanladı. Dün hatırlayacaksınız, Mine Tozlu Sineren adlı bir kadın, bir iş kadını ile ilgili bir iddia ortaya atmıştı. Kadından rüşvet istendiğini ve bu rüşvetin istenmesinin de ekran görüntülerini paylaşmıştı. Ve bütün bunların da dönemin SPK Başkanı Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile görüşmek için tezgahlandığını söylemişti Sedat Peker. Olay şöyle oluyordu. Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu belli bir ücret karşılığında sermaye artırımı talebini, Mine Tozlu Sineren'in şirketinin sermaye artırımı talebini, Marka Yönetim Holding'in SPK'daki işini çözebileceğini söylüyordu. Ancak WhatsApp konuşmalarına göre bu parayı vermeyi kabul etmiyor Mine Tozlu Sineren. Şimdi akşam Halk TV'de İnan Demirel'in yayınına katıldı Mine Tozlu Sineren ve burada Sedat Peker'in ifşalarını da doğruladı, teyit etti. Daha sonra bir açıklama yayınladı bugün Fuat Taşkesenlioğlu. Dünkü ifşaların ve ifşalara konu olan Mine Tozlu Sineren'in Halk TV'deki doğrulamalarının gerçeği yansıtmadığını söyleyerek bu iddiaları reddetti. Ben açıklamanın tamamını şimdi size okuyacağım. Herhangi bir şekilde kırpıp biçme olmasın diye. Mine Tozlu Sineren adını göreve başladığım Nisan 2018 sonrası Erzurumlu olmamız hasebiyle Erzurumlu olduğunu söyleyerek onun adına randevu isteyen biri dolayısıyla öğrendim. İddiaya göre bu insan Zehra Taşkesenlioğlu'ydu. Yani bu konuşuluyordu daha doğrusu. Ancak burada ismini vermemiş Ali Fuat Taşkesenlioğlu, Zehra Taşkesenlioğlu kardeşi olduğu için sanırım. Firma sahiplerinin farklı kişiler üzerinden randevu talebine cevap vermeyeceğimi belirttim. Bu süreçte yönetim kurulu başkanlığını yaptığım şirketin işlemleriyle ilgili inceleme ve soruşturmalar devam etti. İncelemeler sonucu rapora bağlandıktan sonra kendisinin de içinde bulunduğu kişiler hakkında kurul kararı ile 2 veya 3 suç duyurusu ihbarında bulunuldu. Serkan Taranoğlu ismini son 2-3 gün öncesine kadar duymuş bile değildim, tanımadım. Bahsedilen Salih Orakçı ile 5-6 yıl önce yani SPK başkanlığım öncesinde bir tanışma dışında görüşmem olmamıştır. Borsa Gündem internet sitesi sahibi Orhan Palı ile göreve başladığım 2018 yılında yaptığı hayırlı olsun ziyareti dışında bir görüşmem olmamıştı. Burak Taşçı'yı tanımam, herhangi bir irtibatım olmamıştır. Kız kardeşim Zehra Taşkesenlioğlu SPK ile ilgili hiçbir iş için aramamıştır. Bu baştaki Erzurumlu olması hasebiyle tanıştığım, Erzurumlu biri tarafından tanıştırıldığım daha doğrusu Randevu isteyen birisi demişti Ali Fuat Taşkesenlioğlu. Burada da kardeşi olmadığını iddia ediyor. Ancak Mine Tozlu Sineren ise bunun tersini, Sedat Peker bunun tersini söylüyor. Mine Tozlu Sineren ile görevden ayrıldıktan sonra bir hukukçunun ricası ile onun da bulunduğu ortamda randevu taleplerini doğrudan istemek yerine farklı kişiler vasıtasıyla yapmasının son derece yanlış olduğunu yüzüne karşı söyledim. Varsa bir şikayeti kuruldan ve yöneticilerden randevu isteyip görüşmesini söyledim. Benim rica etmemi söylediler. Ancak ben kendim aramayacağımı da bildirdim. Şimdi Mine Tozlu Sineren dünkü Halk TV yayınında şöyle bir şey söyledi. SPK başkanlığından sonra, görevden alındıktan sonra ben Ali Fuat Taşkesenlioğlu ile görüşebildim. Ve bu görüşmede bana doğrudan randevu istemediği için görüşmediklerini söylediğini aktardı. Mine Tozlu Sineren de buna karşılık Ali Fuat Taşkesenlioğlu'na ben sizden doğrudan randevu alamadığım için araya birilerini sokmak zorunda kaldım dediğini iddia etti. Bunu da bir kenara koyalım. Açıklamasının sonunda da Taşkesenlioğlu, Mine Tozlu Sineren ve yeni diğer iftira atanlara karşı da yarın suç duyurusunda bulunacağım ifadelerini kullandı. Sedat Peker sürekli hadi bakalım beni bir yalanlayın, ondan sonra neler oluyor göreceğiz diyordu. Bir yalanlama geldi Sedat Peker'e. Bakalım Sedat Peker bununla ilgili ne söyleyecek? Bir şey söyleyecek mi? Harekete geçecek mi? Son olarak da bir de bu Şemseddin Başak meselesine çok kısaca değinmek istiyorum. Sedat Peker'in daha önceki paylaşımlarında hedef aldığı Türk Medya Grubu patronu Hasan Yeşildağ'ın adamlarından biri Şemseddin Başak. Daha eski adamlarından biri daha doğrusu. Dün gazeteci Gökhan Özbek'in sohbet odasına katılıyor ve burada bir dizi açıklamada bulunuyor. Sosyal medya hesabından da Gökhan Özbek bunu duyurdu bugün ve dedi ki dün gece sohbet odamızda büyük bir itiraf geldi. Şemseddin Başak 90'lı yıllarda Hasan Yeşildağ'ın talimatıyla adam kaçırma dahil birçok suçları itiraf ederek tekrar yargılanmak istediğini açıkladı dedi. Burada bir suç itirafı var. Tekrar yargılanma talebi var. Öğrendiğimize göre Şemseddin Başak şu an yurt dışında yaşıyor. Ve bu akşam da saat 21'de zannediyorum bir YouTube kanalında bir açıklaması olacak. Kendisinin bir yayına bağlanacak. Bakalım orada Hasan Yeşildağ'ın adamı olduğunu söyleyen Şemseddin Başak neler anlatacak? Bununla ilgili herhangi bir savcı harekete geçecek mi? Son olarak Kemal Kılıçdaroğlu da bir dizi paylaşımda bulundu. Sedat Peker'in paylaşımlarından sonra borsadaki küçük küçük yatırımcılarla ilgili onun da açıklamalarını olduğu gibi okuyorum. <coughs> Affedersiniz. Borsada dolandırılan küçük yatırımcının uğradığı zararın telafisi meselesini açayım. Muteber borsa sermayedarlarını hariç tutarak beni asıl ilgilendiren meseleye giriyorum. Borsada küçük yatırımcı sadece SPK'nın yolsuzluk mekanizmasıyla soyulmadı. İçeriden bilgi alarak manipülasyonla küçük yatırımcıyı soyan çeteler var. Bunu hisse grafiklerinden de çok net izliyorum. Örneklerini TCMB faiz kararlarında ve sosyal medyada çıkartılan bazı dedikodular sürecinde de gördüm, notlarımı aldım.
SPK ve Borsa İstanbul bu konudaki şikayetleri görmezden geliyor. Nedenini biliyoruz. Buradan kimlerin nemalandığını da iktidar değişikliğinden sonra ortaya çıkaracağız. Dolayısıyla ekonomi derken sadece ilk 100 günlük planlar vesaire ile bu ülkenin toparlanamayacağını biliyorum. Bu urları, tefecileri, simsarları, çantacıları temizlemeden, yani devlete nefes aldırmadan milletin de nefes alamayacağını biliyorum. Devletin nefes borularına yapışmış mikropların hepsini temizleyeceğim. Dolandırılan küçük yatırımcıların zararlarının telafisi bu mikropların ve beslendiklerinin parasıyla telafi edilecek. Konunun bu boyutunu da uzun zamandır takip ediyorum, kimse merak etmesin dedi. Bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Eğer gün içerisinde bir gelişme olursa medyablok.org, twitter.com/medyablok hesaplarından takip edebilirsiniz. Önemli bir gelişme olduğunda yine bu şekilde podcast halinde YouTube üzerinden yayın yapacağız. Yapmak istediğimiz birkaç canlı yayın var. Birkaç isme tekliflerimizi gönderdik. Onlardan da yanıt bekliyoruz. Bunların olması durumunda da yine sosyal medya hesaplarımızdan duyurusunu yapacağız. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Ali Isıyel, medyablok. Hoşça kalın.